Kemal Sunal severler ekran başına.
İki çay yap.
Tamam.
Umudumuz Şaban. Acımasız bir kovboy, amansız bir düşman.
Ringo, sana yıldırım telgraf.
Teksas'tan mı?
Ne Teksas ya, İstanbul'dan.
Aa.
İnsanlık tarihi böyle bir mücadele görmedi.
Büyük adammış be.
Analar böylesini bir daha doğurmaz.
Son umudumuz sensin Şaban.
Kurtar bizi. Allah gönderdi seni. Atımı getirin. Şimdi ben buraya neden çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz. Yürüdüm, çıktım. Kim çıkarttı ulan beni buraya?
Umudumuz Şaban 5 Ağustos Salı akşamı Kanal D'de.
Sina, sina pırlanta.